Merhabalar, eğitim hayatınızı kolaylaştırmaya, süreç içerisinde sizlere fayda sağlayacağını düşündüğüm içerikleri paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bu videomuzda iki bin yirmi bir yılı için M E B bursluluk sınavına girdiyseniz ve sınavı kazandıysanız kartınızı nasıl temin etmeniz gerekiyor, bu konu hakkında sizlere bilgi vereceğim. Daha önce zaten konuyla ilgili videolarımızı da kanalımıza yüklemiştik. Şimdi ise yapmanız gereken işlem yirmi beş Ekim tarihine geçirdik arkadaşlar. yirmi beş Ekim tarihinde burs ücretleriniz kartlarınıza yatırılmış durumdadır. Sizler bu noktadan sonra yapmanız gereken, eğer okulunuz size bilgi vermediyse P T T'ye giderek bursluluk sınavını kazandığınızı ve kartınızı temin etmek istediğinizi ifade etmeniz olacaktır. Bu noktada da velinizle birlikte gitmeniz sizler için belirleyici olacaktır arkadaşlar. Geçen senelerde bazı P T T'ler öğrencilerin kimlik kartının fotokopisini de isteyebiliyor. Kimlik kartınızın fotokopisini de çektirin, yanınızda bulundurun, ne olur ne olmaz, çünkü o sırada kimlik fotokopisiyle uğraşmak zorunda kalmayın. Kartların kesin olarak geldiğini birçok arkadaşımızdan teyit ettik arkadaşlar. Ben de yakın çevremde bursluluk sınavını kazanan öğrencilerimle iletişime geçtiğim vakitte kartlarını P T T'den temin ettiklerini ifade etmektedirler. Sizler de P T T'ye giderek kartınızı temin edebilirsiniz ve bursunuzu alabilirsiniz arkadaşlar. Süreç içerisinde aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmında belirtmeniz yeterli olacaktır. Ben elimden geldiğince müsait oldukça sorularınızı yanıtlamaya, süreç içerisinde eğitim hayatınızı kolaylaştırmaya devam edeceğim. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.